YouTube kanalından ve mutfağımdan herkese merhabalar. Sayfama hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır bir reçel tarifiyle geldim. Asla şu an bu görüntüden tahmin edemeyeceğiniz bir meyveyle hazırlıyoruz. Jelibon görüntüsünde çıtır kabak gibi çıtır çıtır lezzette arkadaşlar. Nefis kıvamıyla, ölçüsüyle garanti bir tarif paylaşıyorum sizlerle. Buyurun hiç vakit kaybetmeden bu meyvenin ne olduğuna bakalım, tarifimizi hazırlayalım. Tahminlerinizi de yorumlara yazabilirsiniz ve meyvemiz karpuz. Karpuz kabuğundan reçel yapıyoruz bugün. Bir tane orta boy karpuzun kabuklarını kullandıkça bir poşetin içerisinde dolapta biriktirdim. İç kısımlarını, kırmızı kısımlarını bıçakla çıkartıyorum. Dışındaki yeşil kısımları da şöyle bir soyacak yardımıyla kolayca soyup çıkartıyorum. Hiç yeşil kalmayacak şekilde, sadece beyaz kısmı kalacak şekilde kabuklarının dış kısımlarını soyarak hazırlayalım. Toplam 1 kilo karpuz kabuğu kullanacağım. Doğradıktan sonra ölçerek içerisinde kullanacağım malzemeleri ölçüleriyle birlikte sizlere göstereceğim arkadaşlar. Kabukların hepsini bu şekilde soyuyorum. İçlerini temizleyip hazırlıyorum. Şimdi doğramaya geçiyorum. Böyle bir kesme, tırtıklı kesme aparatıyla dilimledim. Şekli bu şekilde olsun diye. Düz bıçakla da kesebilirsiniz. Küp küp doğrayabilirsiniz. Veya üçgen şeklinde kesebilirsiniz. Dilediğiniz şekli vererek karpuz kabuğunu doğrayabilirsiniz. Doğradıktan sonra kabukları tartarak ölçüsünü ayarlıyorum. Şöyle bir mutfak tartısına kabuğumu koydum. Darasını düşüyorum. Ve doğramış olduğum kabukları ekleyip tam 1 kilo olacak şekilde ayarlıyorum. Şekerini ve suyunu da birebir ölçülerde koyacağız. O yüzden ölçülü gitmekte fayda var. Göz kararı yapmadım bu tarifi. Gördüğünüz gibi her bir detayını da sizlere göstermeye çalışıyorum. Kaynatmaya başlamadan önce bir işlemimiz var. Kabukların üzerine bir tepeleme yemek kaşığı karbonat ekleyip bir tane limonun, taze limonun suyunu sıktım, üzerine ekliyorum. Üzerini geçecek kadar da su dolduruyorum kabıma. 3 saat 4 saat bu şekilde bekleteceğim. Vaktiniz yoksa 1 saat 2 saat de olabilir. Hatta bir gece öncesinden yapıp bir gecede bekletebilirsiniz. Çıtırlığını bu kısımdan alıyor.
Ara ara böyle karıştırarak 3-4 saat kabukları karbonatlı limonlu suda bekletiyoruz arkadaşlar. Bekletme aşamasının ardından renklerinde de farklılıklar oldu gördüğünüz gibi. Şimdi karpuz kabuklarını alıyorum ve 2-3 tur temiz suyla yıkayıp süzgece aldım. Artık kaynatma işlemine geçebiliriz. Başta da söylediğim gibi birebir ölçülerde malzemelerini ekliyoruz. 1 kilogram kabuğa 1 kilogram da toz şeker koyuyorum. Normalde reçel tariflerimde ben birebir şeker koymam, bana çok fazla geliyor. Fakat karpuz kabuğunda şeker oranı olmadığı için, şeker olmadığı için daha doğrusu birebir ölçülerde tam yeterli geldi. Şekeri derin bir tencereye alıyorum. Üzerine 1 litre su ekliyorum arkadaşlar. İlk önce şerbetini hazırlayıp kaynamaya başladıktan sonra karpuzlu meyveyi ilave edeceğiz. 3 tane karanfil atıyorum. 1 tane de kabuk tarçın atıyorum. Ocağa götürmeden önce şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra şerbetimi ocağa alıp kaynatmaya başlıyorum. Şerbet kaynamaya başladıktan sonra hiç vakit kaybetmeden meyvemizi ekliyoruz şerbetin içerisine. Yapılışı gerçekten aslında çok pratik. Videonun tamamını da atlamadan izlerseniz detayları da kaçırmamış olursunuz arkadaşlar. Ölçüleri birebir ölçüde karbonatlı suda bekleyip tencereye aldıktan sonra orta ateşte 1 saat gibi bir süre kaynayıp hazır olan bir tarif ve sonuç gerçekten muhteşem oluyor. Hele bu sene meyveler aşırı pahalı, soğuk vurdu biliyorsunuz. Meyveler çok pahalı. Karpuz kabuğunu değerlendirmek kadar güzel bir şey olamaz. Ben hayran kaldım gerçekten. Yaptıktan sonra olmayacak bir şey yokmuş arkadaşlar. İnanamadım yani, gerçekten ilk defa yapıyorum ben de. Ve benim için artık bu reçel birinci sırada diyebilirim. Ve bu yeterli gelmeyecek. Kış girmeden, karpuzlar bitmeden bir tur daha hazırlayacağım inşallah. Zaten beğenmediğim hiçbir şeyi de sizlerle paylaşmıyorum. Beğendiklerimde de ısrarcıyım açıkçası. Mükemmel oluyor. Mutlaka deneyin. Şimdi gördüğünüz gibi meyveleri şerbetin içerisine aldım. Kaynamaya başladı. İçerisine yarım limonu bıçakla şöyle açarak ekledim. Kabuklarının da aroması geçmesi için sadece suyunu sıkmadım. Kabuklarıyla birlikte attım. Daha sonra içerisinden alacağım piştikten sonra. Ara ara videoyu alarak sizlere kıvamını gösteriyorum. Toplam 1 saat orta ateşte reçelimi kaynatmaya devam ediyorum. Bakın gittikçe hem suyu azaldı, rengi farklılaşıyor ve görüntüsü cam görüntüsünde oluyor. Çıtırlığı şu görüntüden bile belli oluyor arkadaşlar.
İstediğim kıvam budur. Artık şerbeti bu kadar kaldığında pişmesini de kontrol edin. Belki kabuktan kabuğa fark ediyor olabilir. Çıtırlığına göre anlarsınız bunu zaten. Sıcak sıcak hemen kavanozlara doldurarak reçellerimi kapatıyorum. Bu tarifimi de oynatma listesinden reçeller bölümüne ekleyeceğim. Dilerseniz videonun sonunda oraya da bakarak diğer reçel tariflerime de bir göz atabilirsiniz arkadaşlar. Kavanoza biraz suyuyla birlikte reçelimi dolduruyorum. Hemen sıcağıyla kapatıp ters çeviriyorum. Tabii bunu yaparken hava çok kapandı, yağmurlu bir havaydı. Işığı açıp o şekilde sonunu videoya aldım. Daha sonra ertesi gün hem soğumuş oldu, tam kıvamını sizlere göstermek için şöyle bir sunum hazırladım. Görüntüden de anlaşılacağı gibi gerçekten arkadaşlar nefis oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ekonomik de olduğunu düşünüyorum açıkçası. Denerseniz yorumlarınızı da bekliyorum. Videomu beğendiyseniz tarifimi videoya bir beğeni bırakabilirsiniz. Tarifimi sevdiklerinizle paylaşabilir, kanalıma abone olabilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Bugünlük ben tarifimin sonuna geldim. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.